Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir şey göstereceğim. Roblox'ta nasıl Michael Myers skin'i yapılır? Hadi o zaman geçelim. İlk kostümünüzden avatarınızı açıyorsunuz. Ardından body'den torso. Torso'dan bir tane göbeğinizin üstüne bir daha tıklıyorsunuz ve böyle oluyor. Kollarınızda da aynı şekilde. Böyle left arms. Tam gösterilmemiş olabilirim. Şimdi bir daha. İlk olan göbeğinizin üstüne bir daha tıklıyorsunuz torsoda. Right arms. Bak. Right arms'ta da aynı şekilde. Right arms. Böyle. Aynı şekilde left arms, right legs, left legs ve body style. Body style'dan şu body size. Ondan en üste çıkarıyorsunuz karakterinizi. Şöyle bir görüntü oluyor. Ardından üstünüzdeki maskeyi çıkartıyorsunuz. Ben nasıl çıkartacağım bilmiyorum. Evet, bu görüntüyü yaptıysanız geri geldim. Sonra arkadaşlar Hair'dan şuradaki men bu saçı seçiyorsunuz. Bu şekilde bir görüntü oluyor. Sonra Brookhaven oyununa giriyorsunuz. Evet, Brookhaven oyununa giriyorsunuz. Brookhaven oyundayız. Bu Michael Myers karakteri. Evet. Bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Şuradan da maskemizi çıkartıyoruz. Arkadaşlar şimdi sıra geldi bonus. Kıyafetlerden Michael kıyafet. Ben arkadaşlar bir daha avatarı açıyoruz. Sonra body'den yine clothing, pardon, shorts, Roblox, şu Roblox jacket. Bu bende var, seçiyoruz. Pants'ten arkadaşlar şu pants'i seçiyoruz ve çıkıyoruz. Bir dakika arkadaşlar, mask nerede mask? Heh.
Ha bakın buradan da bunu çıkartıyoruz. Maskenizi. Tamam. Rose. Çiçek midir? Tamam arkadaşlar, şimdi bu şekilde dediklerimi yaptınızsa Brookhaven'a gidiyoruz. Arkadaşlar Brookhaven'da nasıl benzediğini göreceksiniz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın çok benzedi. Üstüne de yazalım. Son bir detay kaldı. Mica Hel Hel Myers. Myers miydi? Myers miydi? Myers yapayım. Myers evet böyleydi. Ama çıkmıyor. Myers. Şöyle yapalım. Hı, çıktı. Sonra Brookhaven'daki avatarı açıyorsunuz. Çantalı kısmına geliyorsunuz. Gözlüklere tıklıyorsunuz. Bir tık, iki tık aşağı iniyorsunuz. Ve şuradaki hack maskesinin yanındaki maskeye tıklıyorsunuz. Komedi deniliyor buna. Böyle Michael Myers'ınız hazır olabilir arkadaşlar. Buradan da malzemelerin bir çekiç, bir balta. Arkadaşlar size komik bir şey yapayım. Michael Myers'ın hiç gitar çaldığını duydunuz mu? Ben hiç duymadım. Ama çalabiliyor. E çok isterseniz çalar. Bakın. Bakın arkadaşlar dedim. Çok isterseniz çalır diye. Ben çok istedim. Çaldı mesela. Evet Michael'cığım, bu videoyu ne yapıyorlar? Kanalımıza abone oluyorlar. Like atıyorlar. Bildirimleri açıyorlar. Yorum yapıyorlar. Ben de kalp bırakıyorum. Sen de kalp bırakıyorsun. Beni de Instagram'dan Michael diye takip ediyorlar. Ve senin de Instagram'dan Son Cemil diye takip ediyorlar. Evet arkadaşlar, sizleri çok çok seviyoruz. Eğer bir daha kanalımıza bu dediklerinizi yaparsanız bir daha katillik yapmayacağım ve size gerçek yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Evet ve bay bay.